Katla, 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 katla.
Ben çamaşır değilim. O çamaşır falan değil.
Ah olamaz. Bir kobay fare kaçmış.
Ne? Aa! Anne, baba robot beni kobay fare sanıyor. Ne yapacağım ben?
Ya, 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 ya. Buraya gel kobay fare.
Onu kapatmak için burnuna basmalısınız.
Ama nasıl? Buldum. Bir fikrim var.
Buraya, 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 ba ba ba.
Buraya bak baba robot. Güzel bir anne robot geliyor.
Merhaba.
Krakerler aşkına. Sen hayatımda gördüğüm en güzel robotsun.
Bup bup bup. Ne kadar naziksin sen.
Benim adım Baba Robo. Oo, da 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 da.
Açıkçası bu biraz tuhaftı.
Lütfen bu olmamış gibi davranalım.
O nasıl olacak ki? Böyle bir şeyi unutmak çok zor.
Ama yine de... Ah, ah, çekilin üstümden tüylü yaratıklar.
Aa, tamam çocuklar, kapatın hadi.
Burnuna bas, burnuna. Bip.
Robot kapanıyor. Artık gitmem gerek. Aklımda tek bir şey kalacak. Senin güzelliğin.
Aa.
Aa, zavallı baba robot.
<gasps>